Asıl önemli olan şey o dağdan aşağıya doğru inerken aslında çok daha fazla bir menzil kazanımı bekliyordum. Kaybettiğimiz enerjinin bakalım kaç kilometresini tekrardan geri kazanacağız. Tüm yaşadığımız süreci tüm şeffaflığıyla sizle zaten paylaştık. En zorlu yollarda bile yine Ioniq beş. Herkese merhabalar. Bugün Ioniq beş ile beraber kısa bir gün geçireceğiz. Bugün showroom'umuzun önünden bir yolculuğa başlayacağız ve Samsun'un en yüksek zirvelerinden bir tanesi bin dört yüz bin beş yüz rakıma sahip Samsun Kocadağ mevkiine çıkacağız. Şu an muhtemelen Samsun Kocadağ'da da kar seviyesi hem yüksektir hem de sıcaklık bir hayli düşüktür ki özellikle Ioniq beş ile gitmek istedik. Bu arada Ioniq beşin de dinamik paketi bizimle birlikte olacak. sekiz yüz voltluk bir batarya altyapısı ve altmış üç kilowattlık da batarya kapasitesi var. Hyundai'deki Ioniq serisinin en güzel ve en önemli özelliklerinden bir tanesi ultra hızlı şarja uygun olması ve yüzde ondan yüzde seksene on sekiz dakikada şarj olabiliyor olması. Şimdi hem showroom'umuzun önünden yolculuğa başlayalım. Hem yolculuk esnasında kısa kısa bilgiler verelim, hem otomobilin atmosferini birlikte yaşayalım. Bu soğuk havada hem yakıt tüketimine bakarız hem de kışlık lastiklerimizle beraber çok kısa da bir kar performansı almış oluruz. Otomobilin şu anda üç yüz on altı kilometrelik bir menzil sunuyor bize. Otomobil daha iki bin yedi yüz yirmi beş bin kilometrede, daha yeni bir otomobil yani. Yolculuğa çıkmadan önce buradan yakıt tüketimini bir sıfırlayalım. Bu ilk güncel yolculuğumuzda zaten her otomobil kapatıp açtığımızda kendi kendine resetleniyor ama biz yine ne olur ne olmaz diye şarj ettikten sonraki veriyi tekrardan bir sıfırlayalım. Eğer olur da arabayı stop etmek durumunda kalırsak tekrardan showroom'a geldiğimizde doğru veriyi almak anlamında orayı sıfırlamak daha güzel olacaktır. Ve şimdi de yolculuğumuza başlıyoruz. Yarım saatten beri yoldayız. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir yol geldik. on iki nokta üç kilowattlıkta bir yakıt tüketimi oldu aracın. Fabrika verisinden daha da düşük. Çok sakin geldik, yavaş geldik. yetmişi geçmedik neredeyse. Buradaki amacımız menzili korumak veya menzili daha üst seviyelere çıkarmak değil. Sadece şehir içindeki hız limitlerine uyduk. Şu anda deniz seviyesindeyiz ve artık tırmanmaya başlayacağız. Bu noktada da yakıt tüketimi hem artacak, menzilimiz de düşmeye devam edecek. Ama dediğim gibi gözettiğimiz şey menzili verimli kullanmak değil, yakıt tüketimini fabrika verisinin altında tutmak değil. Ioniq beş ile rutin bir gün geçiriyoruz sadece ve bu rutin günümüzde de en zorlu şartları tercih ettik. Şimdi tırmanışımız bu noktada başladı. Elektrikli araçlarla alakalı çok fazla haber yapılıyor, çok fazla videolar çekiliyor. Bizler de kendi showroom'umuzun içerisinde Ioniq beş ile, Ioniq altı ile, yani elektrikli araçlarla alakalı çok fazla video çekiyoruz. Bence elektrikli araçlarla alakalı en doğru bilgiyi kullanıcısından alabilirsiniz. Kullanıcı verileri, kullanıcı geri dönüşleri, olumlu veya olumsuz, en verimlileri, en sağlıklıları bunlar oluyor genelde. Elektrikli otomobil kullanmaya başlayan İnsanların, ailelerin tekrardan dizel veya benzinli bir otomobile geçtiği şu ana kadar ne duyduk ne de işittik. Elektrikli otomobil kullanmaya başlayanlar yine elektrikli otomobilden devam ediyorlar. Bunun tabi avantajları çok fazla, say say bitmez. Yakıtından tutun da konforuna kadar, iç yaşam alanlarındaki genişliğinden tutun da hayat kalitenizi, hayat standartlarınızı bir üst seviyeye, bir üst level'a atlatıncaya kadar çok fazla insanın hayatına pozitif etkisi var bu elektrikli araçların. Ioniq beşin bir önceki donanımlarında alışık olduğumuz, sevdiğimiz ve beğendiğimiz özelliklerin spesifik olan birkaçı artık yeni pakette, yeni donanımda yok. Örnek veriyorum, orta konsol ilk geldiğinde aslında hareketli bir orta konsoldu. Ama bu artık sabit bir orta konsol oldu. Torpido çekmeceli olarak geliyordu ama şimdi yine klasik alışık olduğumuz biçimde sabit bir şekilde geliyor. Bu otomobil de yüzde yirmi beşlik bir Ö T V diliminde kalsın diye Hyundai böyle birkaç spesifik özelliklerini, teknolojilerini çıkarttı. Ama halen daha işimize yarayacak pozitif birçok teknoloji, donanım halen daha otomobilin üstünde yer almaya devam ediyor. Bizlere sunmaya devam ediyor. Bunlar neler? Ön arka park sensörü geliyor. Geri görüş kamerası yine aktif bir şekilde geliyor. Ön iki koltuk, koltuk ısıtma ve elektrikli ayarlanabilir özelliğiyle beraber geliyor. Yine direksiyon ısıtma otomobilde mevcut. Hyundai Smart Sense teknoloji yine kusursuz ve eksiksiz çalışmaya devam ediyor ve bu otomobilde de yine aynı teknoloji en üst düzeyden yine sunuldu. Şerit takip sistemi, şeritte tutunma asistanı, hız sabitleme artı adaptif hız sabitleme özelliğiyle de geliyor. İnsanımızın ve tüketicimizin çok sevdiği cam tavan teknolojisi, cam tavan özelliği yine dinamik pakette gelmeye devam ediyor. Birçok insanın aslında burada elektrikli araçlarda merak ettiği ve aradığı özellikler bunlardan çok batarya altyapısı, yüzde yüz bataryayla kaç kilometre yol gidebildiği, kullanıcı verilerine baktığımız zaman ki biz de bu otomobilleri showroom'umuzda aktif kullanıyoruz. Test aracımızın bataryasını yüzde yüz bir şekilde fulllediğimiz zaman şehir içerisinde altı yüz on altı yüz yirmi kilometrelik bir menzil sunuyor şehir içerisinde. Yine bu otomobilde de yani Ioniq serisinde Ioniq altı ve Ioniq beşte artık alıştık. Ultra hızlı, e, şarj imkanı sunan bir batarya teknolojisi. Yani yüzde ondan şarjımız yüzde on. Otomobili D C şarja taktığımız zaman bataryamız yüzde ondan yüzde seksene sadece on sekiz dakikada gelebiliyor. Sürüşümüz devam ediyor bu noktada. Anlık tüketimimiz on yedi nokta yedi kilowatt oldu ve daha da artacaktır çünkü çıkacağımız daha tam da karşımızda görünüyor. Otomobilde kışlık lastikler olduğu için bu mevkiyi tercih ettik. dört çarpı iki bir model Ioniq beş dinamik paketi. Ioniq beşin dört çarpı dört versiyonunu da geliyordu showroom'umuza. Onun da test aracı vardı. Çok güzel bir şekilde deneyimleme şansımız olmuştu. Hem yağmurda, çamurda, karda hem de performans anlamında. Ama maalesef dediğim gibi artık dört çarpı dört versiyonu gelmiyor. dört çarpı iki versiyonu geliyor. Buradaki maksadımız otomobilin bataryasını incelediğimizde, kullanıcı verilerine baktığımız zaman bu otomobille uzun yolda yüzde yüz bataryayla yola çıktığınız zaman, e, klimayı da açtığınızda üç yüz üç yüz yirmi kilometrelik bir menzil size sunuyor otomobil. Ama şehir içerisinde ister klimayı açın ister açmayın, hiç fark etmez. Şu direksiyonun arkasındaki kulakçıkları aktif kullandığınız zaman ayağınızın altındaki frene değil de şu kulakçıkların frenlemesine hem kendiniz alıştığınız zaman hem de otomobile alıştırdığınız zaman çok rahat bir şekilde altı yüz elli hatta yedi yüz kilometrelere varıncaya kadar çıkabiliyorsunuz. Zaten sizin de çevrenizde elektrikli otomobil kullanan insanlar varsa buna benzer hikayeleri, buna benzer diyalogları onlarla da, e, net bir şekilde alacaksınızdır. En zorlu yollarda bile yine Ioniq beş. Yol artık tamamen köy yoluna döndü. İyice bozuldu ve şöyle doğanın eşsiz manzarası eşliğinde yukarı doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Şu virajı döndükten sonra da ne kadar haklı olduğumu sizler de görebiliyorsunuz sanırım. O dağın zirvesine doğru tırmanmaya devam edeceğiz. Şu anda çamurlu bölgeden artık karlı bölgeye geldik. Şu anda otomobilin tekerleri tamamen kara basıyor. Dışarıdaki hava sıcaklığı ise bir derece. Her ne kadar kışlık lastiklerimiz de olsa araç dört çarpı iki olduğu için ister istemez zorlanıyor ve bu da yavaş gitmemize sebep oluyor. Bazı yerlerde, e, patinaja düşüyor, takılıyor, çıkmaya çalışıyor. İster istemez ayağımız, e, gazla, gaza yükleniyoruz. E, bu da, e, bataryanın daha hızlı bitmesine sebep olacak ki dışarıdaki sıcaklık da biraz düşük. E, şöyle kardan kurtulduğumuz ve toprağa eriştiğimiz yerlerde de gaza biraz daha yükleneceğim. Böylelikle hem hızımızı almış oluruz hem de zirveye biraz daha yaklaşmış oluruz bu noktada. Çok güzel bir manzaranın, e, ortasındayız. Çok güzel bir atmosfer var. Ki buranın yerleri aslında dört çarpı dört otomobiller. Ama biz inat ettik buraya dört çarpı iki kışlık lastiklerimizle ve elektrikli bir otomobille geldik. Şimdi yukarı doğru tırmanırken illaki menzilimiz, e, hızlı bir şekilde düşmeye devam edecek. En zorlu yerlerden bir tanesi keskin viraj. Ayağımı hiç gazdan çekmiyorum ve otomobil yavaş yavaş, e, patinaja düşmeden, patinaj çekmeden yoluna devam ediyor. İşte yolun kenarında da kar küreme araçlarını görüyorsunuz. Burası dediğim gibi, e, çok fazla uğrak bir yer. Özellikle akşam vakitlerinde çok kalabalık oluyor buralar. Samsun'da da havalar, e, tekrardan düştü. Hava sıcaklığı tekrardan düştü. Karı da kullanalım istedik. Şimdi hem karlı bir bölge hem de, e, toprak bir zemin. Şu anda ayağım dip gazda. Yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor otomobil. Burada kaldık. Şimdi biraz geri geri geleyim. Şimdi tekrardan deneyeceğim.
Bir saniye. Şöyle yavaştan dokunalım. Araba hareket etsin. Evet. Şimdi yavaş yavaş gaza yükleniyorum fakat otomobil hızlanmıyor. Eğer tekrardan çıkamazsak antipatinaj sistemini devre dışı bırakıp toprağa kazıya kazıya çıkarız diye düşünüyordum ama şimdi çıkacak gibi sanırım. Bakalım. Yok. Bu noktada kaldık gibi. Yerler şu anda hem buzlu hem çamurlu. Son bir kez daha deneyeceğim. Biraz daha geriye gideceğim. Eğer şuraya dönebilirsek yine yukarı çıkmamız biraz daha e, mümkün olabilir. Bu noktada e, maalesef daha da yukarı çıkamayacağız sanırım. Kışlık lastiklerimiz olmasına rağmen yerler gerçekten de buzlu. Ama buraya kadar güzel geldik. Çok güzel bir e, manzaranın e, içindeyiz. E, insan gerçekten buralara gelince e, ufku gönlü açılıyor. Şimdi buradan otomobilimizi tamamen ters çevireceğiz. Showroom'a doğru gideceğiz. Bakalım deniz seviyesinde diye bahsettiğimiz yere kadar hiç fren kullanmadan sadece direksiyon arkasındaki kulakçıkları kullanarak buraya çıkarken kaybettiğimiz enerjinin bakalım kaç kilometresini tekrardan geri kazanacağız. Şimdi yönümüzü değiştiriyoruz ve showroom'a doğru yolculuğumuz başlıyor. Şimdi çıktığımız zirveden aşağıya doğru sürüşümüz başladı. Bu noktada da hiçbir şekilde ayağımı frene dokundurmayacağım. Tamamen direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan frenleme işlemini yaparak kaybettiğimiz enerjiyi geri kazanmaya başlayacağım. Şu anda e, bataryamız yüzde altmış sekiz ve iki yüz kırk iki kilometrelikte bir menzil sunuyor. Üçüncü seviyede yavaş bir şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Bu seviyeleri hafiflettikçe otomobil ivme kazanacak, hızlanacak. Daha sonrasında sol tarafta bulunan pedalla tekrardan seviyeyi arttırarak otomobili yavaşlatabiliriz. En sonuncu, e, seviye iPedal teknolojisi. Yani bu da otomobili şu şekilde gördüğünüz gibi tamamen durdurmak için kullanabiliyorsunuz. Bu noktada tekrardan seviyeyi ikiye alıyorum ve otomobili hareket ettiriyorum. Bu arada zirveye, e, çıkarken de otuz üç nokta dört kilowattlık bir tüketim gerçekleştirmiş otomobil. Ayağımızı neredeyse hiç gazdan çekmedik ve sonuna kadar da bastık. Otomobil, e, güç akışını hiçbir şekilde kesmesin diye çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkmak istiyorduk çünkü. Şimdi aşağı inerken bu ortalama yakıt tüketimi de biraz daha aşağı doğru düşecektir. Klimamızı, e, yirmi yedi derecede, e, çalıştırıyorduk. İç kabin çok sıcak olduğu için bu noktada, e, klimayı kapatacağım. Fakat kapattığımda kilometre birden yükselecek. Bunu da şeffaflık adı altında sizlerle paylaşmak istiyorum. Kapattığımda iki yüz elli dört kilometre çıktı menzilimiz. Bakalım iki yüz elli dördün üstüne ne kadar daha kaybettiğimiz enerjiyi geri kazanacağız. Aşağıya doğru inmeye devam ediyoruz. Yaklaşık dört kilometrelik bir, e, yol yaptık. Bu, e, noktada bataryamız yüzde altmış sekizdi. Bataryamızı yüzde yetmişe kadar çıkardık. Klimamız açıkken iki yüz kırk iki idi. Şimdi açalım tekrar klimamızı. iki yüz kırk ikiden iki yüz kırk dokuza çektik. Daha sonra klimamızı kapattığımızda ise iki yüz elli dörttü. iki yüz elli dörtten de yani klima kapalı bir şekilde iki yüz altmışa kadar çıkardık. Aslında çok daha fazla bir menzil kazanımı bekliyordum. Fakat dışarının sıcaklığını es geçmeyelim. Dışarısı üç derece. Hava soğuk. Hava soğukken de enerji geri kazanımı o kadar yüksek seviyelerde olmayabiliyor. Ama şu pencereden baktığımız zaman yaklaşık dört veya beş kilometrelik bir, e, yolculuk yaptık aşağıya doğru. Böylelikle, e, hem beş kilometrelik yol geldik hem de yaklaşık beş altı kilometrelik bir kazancımız oldu. Yani totale vurduğumuz zaman on kilometrelik bir avantaj elde etmiş oluyoruz sürüş esnasında. Yukarı doğru çıkarken de, e, maksimum tüketeceği gücün iki katını, hatta bazı bölgelerde üç katını, e, tüketiyor. E, hal böyle olunca, e, pozitif ve negatif fotoğrafı yan yana koyduğumuz zaman yine birbirine eşitleyen, birbirini dengeleyen bir teknolojiden, e, söz edebiliriz bu noktada. Ki halen daha, e, yokuşu inmeye devam ediyoruz. Otomobil bu noktalarda daha hızlı bir şekilde gidiyor. Frenleme sistemini daha üst seviyelerde kullanabiliyoruz ve böylelikle geri kazanım seviyemiz daha da yükseklerde oluyor. Bakın halen daha bataryamız yüzde yetmişte ve geri kazanım, kilometre anlamında geri kazanmaya da halen daha devam ediyoruz. Şu anda iki yüz altmış iki olduk. Aman önümüze köpek çıktı. Halen daha geri kazanıma devam ediyorum. Aşağıya doğru inerken bir noktada durduk ve tekrardan karlı zirveye doğru tekrardan çıkacağız. Ama bunu an ve an sizlerle paylaşmayacağız. Çünkü yukarıya drone görüntüsü çekmek için çıkacağız. O güzel manzarada, e, bir drone uçurmak istiyoruz. Onun için tekrardan yukarı doğru çıkacağız. İşin en sonunda içerik çok şeffaf ve çok doğru bir, e, veriyi, bilgiyi size aktarabilsin diye bu ayrıntıyı da sizlerle paylaşmak istedim.
Drone çekimlerimizi tamamladık. Artık Kocadağ mevkiinden ayrıldık tamamen ve artık deniz seviyesindeyiz. Samsun Atakum bölgesinde. Artık şehir içerisindeyiz. Drone çekimlerini çekmek için yukarıya çıktık. Tekrardan o, e, otomobili o zorlu araziye yokuş yukarı tekrar kullandığımız için tekrardan bir tüketim oldu tabii ki de. Aşağıya doğru inerken e, şarjımız yüzde altmış iki idi. Aşağıya gelene kadar da bataryamızı yüzde altmış yedi seviyelerine kadar çektik. Yukarı doğru çıkarken kaybettiğimiz enerjiyi, hatta çarpı iki enerjiyi neredeyse yarı yarıya tekrar kazanmış olduk. Bu tüketimi şehir içerisinde böyle kırmızı ışıklarda dururken aktif bir şekilde kullandığımız zaman neredeyse, örnek veriyorum, on beş kilometrelik bir yol gidiyoruz. Fakat aktif trafikte bu kulaklıkları kullandığımız zaman on beş kilometrenin nereden baksanız beş kilometresini veya altı kilometresini tekrardan geri kazanabilirsiniz. Şimdi showroom'un önüne tekrardan gidiyoruz. Showroom'un önünde batarya doluluğumuz, sunduğu menzil kilometre kaçsa şimdi vardığımız zamanda da kaç verecek, ikisini de kıyaslamış olacağız. Ve showroom'a doğru yanaşıyoruz. Videonun sonu, yani videonun finali, artık verileri aktarmanın zamanı geldi. Showroom'un önünden yolculuğumuza çıkarken bataryamız yüzde seksen üçtü. Bataryamızın bize sunduğu gidebileceğimiz menzil üç yüz on altı kilometreydi. Ve şu anda iki yüz yirmi altı kilometrelik de bir menzil sunuyor. Showroom'un önünden otomobili bir çalıştırdık ve asla ve asla otomobili kapatmadık, stop etmedik. Yani otomobil üç saat yirmi bir dakikadan beri çalışıyor. Ve ortalama yakıt tüketimimiz biliyorsunuz yukarı doğru çıkarken otuz iki otuz üçlerdeydi ve bunu da on yedi nokta beşe kadar düşürdük. Birleşik yakıt tüketimi de zaten on beş nokta iki on beş nokta beş. Biz o kadar zorlu yola çıktık. O kadar zorlu, e, arazi şartlarında, o kadar dik bir eğimlerde otomobili sürdük. Bildiğiniz bir dağın zirvesine çıkmaya çalıştık ve bazı noktalarda da otomobili çok da fazla zorladık. üç yüz on altı kilometre menzille bu showroom'un önünden çıktık ve şimdi de toplamda, e, eksi seksen yedi kilometrelik bir yolculuk yaptık. Eşittir iki yüz yirmi dokuz. Otomobil ise bize iki yüz yirmi altı kilometrelik bir menzil sunuyor. Yani üç kilometrelik bir boşluk var arada. O üç kilometrede tüm yaşadığımız süreci, bütün yaşadığımız, e, atmosferi tüm şeffaflığıyla sizle zaten paylaştık. Hiçbir şekilde otomobilin bir verisini yukarı arttırmak, nasıl kullanılması gerekiyorsa o şekilde de kullandık. üç kilometrelik bir fark oluştu yani burada. Bunun değerlendirmesini, bunun matematiğini hiçbir yorum yapmadan size bırakmak istiyorum. Çünkü ben zaten bu otomobilin bu şekilde kullanışlı, bu şekilde ergonomik olduğunu gayet iyi biliyordum. Bütün şeffaflığıyla da size de bunu aktarmak, size de bunu göstermek istedik.
Buradan çıkarken sunduğu kilometreyi o kadar beraber yolculuk yaptık. O kadar bir dağın zirvesine tırmanmaya çalıştık. Dışarıda hava sıcaklığı üç dereceydi, iki dereceydi. O kadar karlı zeminde tırmanmaya çalıştık. Arabayı zorladık. Ona rağmen showroom'un önüne geldiğimizde iki yüz yirmi altı kilometrelik bir menzil sunuyor ve üç kilometrelik bir fark var. Burada asıl önemli olan şey, o dağdan aşağıya doğru inerken kaybettiğimiz enerjinin belli bir kısmını geri kazandık ve bu geri kazanımlarla bu aradaki mesafeyi, bu aradaki tüketimi dengelemeye çalıştık ve çok ciddi bir şekilde de enerji tüketimini kazandığımız için çok da güzel dengelediğimizi düşünüyorum. Ama yine de her şeyden önemlisi sizin düşünceleriniz, sizin fikirleriniz bizim için çok daha kıymetli. Biz sizlere şeffaf bir içerik üretmek istedik. Sizden de güzel ve dürüst yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Şu noktayı da değinmek istiyorum. Otomobilin, yani videonun başından beri hep dinamik paket dedim. Dinamik paket, dinamik paket. Şu anda kullandığımız otomobil Dynamic Vısıon Roof diye geçiyor. Fakat ben hep dinamik dinamik diye dedim. Aslında Dynamic Vısıon Roof çok uzun telaffuzlu olduğu için direkt dinamik dedim. Çünkü şu anda Türkiye'de, Türkiye genelinde sunulan tek paket, tek donanım Dynamic Vısıon Roof. Ioniq beş satın almak isteseniz ulaşabileceğiniz tek donanım Dynamic Vısıon Roof. Onu da özellikle düzeltmek istedim. Bu noktada da videomuzu sonlandıralım. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.